Değerli arkadaşlar, saygıdeğer halkımız, bildiğiniz gibi uzun zorlu bir seçim kampanyasının tam da ortasındayız. Önümüzde kısa bir süre kaldı. Bizler ülkede, ülkenin dört bir köşesinde büyük bir heyecanla, büyük bir sevinçle, umutla seçim kampanyamızı sürdürüyoruz. Dünyanın en yüksek seçim barajını, yani yüzde onluk seçim barajını da aşacağımıza yürekten inanıyoruz. Şu anda halkımızın her yerde bize gösterdiği ilgi, sunduğu destek, gönülden yürüttüğü kampanyada bu dünyanın en zor barajını tarumar edeceğimizi, yıkacağımızı çok net bir şekilde gösteriyor. Sizler özellikle ülke dışında yaşayan bütün kardeşlerimiz, Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşları. Bu seçimde asıl anahtar sizin elinizde. yedi Haziran'da bütün halklarımıza, bütün ezilenlere zafer armağan etme sözü verdik. Şimdi o zaferi hep birlikte kazanmanın, zaferi yaratmanın çabasıyla herkesi sandık başına, oyuna, sandığa sahip çıkmaya davet ediyoruz. Yurt dışından vereceğiniz her oy elbette ki barajı aşmamıza çok büyük katkı sunacak ama sadece barajı aşmak açısından değil, Türkiye'de H D P'nin milletvekili kazanabileceği illerden rahatlıkla milletvekili çıkarabilmesi için de büyük bir destek sunmuş olacaksınız. Denizli'den Aydın'a, Manisa'dan İzmir'e, Antalya'ya, Bursa'ya, Samsun'a kadar milletvekili çıkarabileceğimiz yerlerde sizin vereceğiniz oylar da o şehirlere önemli bir destek sunacak. O şehirlerdeki aday arkadaşlarımıza H D P milletvekili olarak parlamentoya girme katkısı ve desteği sunacaktır. Hepinize buradan, ülkeden H D P adına başarı dileklerimizi, sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz.
Bizler H D P, bizler meclise, bizler H D P, bizler meclise.